İrfan ve hikmeti nasıl mukayese ederiz veya nasıl anlarız?
Hikmet, irfan ehline bahşedilen bir e, bilme tarzıdır. Şimdi onunla ilgili tabii ayet-i kerimeler var, hadis-i şerifler var. Şimdi hikmetin de zirvesi, e, menbaı tabii ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. E, nitekim Kur'an'ı ve hikmeti verdik, kitap ve hikmet verdik diye ayet-i kerimeler vardır. Oradakilerini daha çok müfessirler hikmeti Resulullah Efendimiz'in sünneti olarak hem manevi sünneti hem maddi sünnet, sünneti, yani hem kalp sünneti hem beden sünneti olarak tefsir etmişler. Şimdi dolayısıyla bakın yine aynı şeye geldik. İki asırlık unuttuğumuz şeylerden birisi. Arkadaşlar dışsal ve içsel boyutlar iç içedir. İslam'da böyledir. Somut ayrı bir dünya şu tarafta, soyut dünya da burada. Efendim şiir dünyası burası. E, mühendislikle ne alakası var? Efendim burası müzik. E, siyasetle ne alakası var? Bunu bir mümin diyemez. Çünkü her şeyin her şeyle alakası vardır. Çünkü her şeyin Allah'la alakası vardır. Bunu en iyi mümin bilir. Yani burada gördüğümüz hepimizin eğer bir kökümüz varsa hepimizin bir yere doğru giden, o kökler nerede buluşuyor? Allahu Teala'nın yaratışında buluşur. Yani herkes herkesle akrabadır. Herkesin herkesle işi var, ilişkisi var. O yüzden müminler soyut konularda üstad olmuşlar. Yani muhayyelat, e, tasavvurat konularında neden üstad olmuşlar? Tevhid ehli olanlar tabii. Yani teorik fizik, teorik astronomi, teorik kimya, musiki teorisi, siyaset teorisi. Neyin teorisine girsen, yani nazarına, çünkü teori kelimesi eski Yunanca'da teorin fiilinden gelir. O da nazar demektir, bakmak demektir. Teori aslında bakıştır, nazar demek. O yüzden Osmanlıca karşılığı, Arapça karşılığı nazar demişler. Doğrudur, nazariyat. E, dolayısıyla bir mümin olayları böyle kopuk kopuk görmez. Bizim hikmet olarak söylediğimiz şey, işte her işte ve her oluşta, her yaratılışta Yaradan'ı görmek, onu tasdik etmektir. Efendim başıma tuğla düştü, bu haktandır. Ee, filanca benim önümü kesti, beni dövdü. Allah dövdürdü. Bunu Ahmet Hamiş Efendi Hazretleri'nin öyle güzel bir hikayesi var. O gençken Bulgaristan'da Tırnovalı'dır. Tırnova'da e, Roman mahallesinden geçiyormuş. Romanlar bunu çevirmişler, e, soymak istemişler. Bu biraz direnince çok da kısa boylu bir zat. Allah şefaatine nail eylesin. Onu dövmüşler garibanı. Paralarını da almışlar. Bu e, eve geliyor. Evdekiler diyorlar ki oğlum bu ne hal? Sarığı parçalanmış, ağzı yüzü gitmiş adamın cübbesi parçalanmış. Diyor ki şeyhim beni romanlara dövdürdü, dövdürdü. Romanın dövdüğü adamda diyor nefis kalır mı diyor. Yani onu bile mürşidinden biliyor. Dolayısıyla hikmet de zaten görünürün içinde görünmeyeni görebilmektir. Mesela biz buna çok az talibiz. O yüzden çoğunluğumuz hükmen materyalistiz. Mesela senin kıymetin çakarlı arabana göre belirlenir. Makamına göre belirlenir. Ben bir düğüne gittim. Halil e, Günenç hocam e, bir masada oturuyor. Yıllar evvel, doksan bir yıl. Sen daha piyasada yoktun herhalde.
doksan, ben de o kadar yaşlıyım. Mondros Mütarekesi'nde doğduğum için. Halil Hocam bir masada oturuyor. Ben kendisini henüz tanımıyorum. Kitaplarını okuyorum o dönemde. İçeriye de Recai Kutan, Allah rahmet eylesin. Onunla da aile dostluğumuz vardı. Abi rahmetli girdi. Şimdi o dönemde bir parti başkanıydı. O kadar çok isim değişti ki şimdi yanlış hatırlayabilirim. Saadet miydi? Başka bir şeydi. Refah'tan sonrakilerden. Şimdi Recai Bey tabii siyasi bir adam olarak içeri girince abi bütün masalar adamı uğurlamaya doğru boşaldılar. Millet birbirinin bacaklarının arasından geçen, kendini göstermeye çalışan falan. Baktım orada Halil Hoca tek başına oturuyor. Takkeli bir zat. Nurlu belli zaten. Model belli ediyor abi. Ferrari mi, Murat yüz yirmi dört mi belli. Ben tanımıyorum. Ama benim yanımda da Evliyaullah'tan bir zat vardı, şehit oldu. Ona dedim ki, abi dedim bu yan masada oturan kim? Aa dedi sen tanımıyor musun? Tanımıyorum. Halil Günenç Hoca o dedi. Aa, ben de tam o sırada kitaplarını okuyorum. Hemen kalktım yanına gittim. Böyle çıkıntılığım vardır. Tavsiye ederim. Her yerde işe yarar. Ee, gittim hemen eline sarıldım. Öpeyim. Alimdir. Resulullah'ın varisi o işte. Halife mi? Evet halife de öyle ama layık olan, ama alim kesinlikle layık. Onunki daha kesindir. Ee, eline sarıldım. Tuttu, öptürmedi. Dedim efendim dünya ehli siyasetçiyi ikbale gittiler. Ama burada Resulullah'ın dedim temsilcisisiniz. Ben dedim bunu biliyorum. En azından ben bu kalabalıktan beriyim. Dedi yavrum dedim sen ne ilginç bir adamsın. Senin adın nedir falan filan. Dua etti sağ olsun. Ondan sonra ondan da dua aldık. Böyle üç kağıtları bilmen lazım. Üç kağıt yapacaksan böyle hak ehline yapacaksın. Yani çamura yatacaksan onların önünde yatacaksın. Çünkü Resulullah'ın kokusunu onlar taşır. Ahlaklarıyla taşıyorlar. Sadece ilimleri değil. Çok bilen vardır, irfanı yoktur. Eskiler öyle derler. İlmi çok, irfanı yok derler. Evet çok biliyor. Şu anda da var öyle. Allah muhafaza. Az bilmiyordu ki. Fakat şeytan insanı alim yapan ahlaktır. Hala bunu anlayamadım. Ama hocam çok iyi biliyor falan. Lan adam beş para etmez karakteri. Ama hocam bu konuda müthiş. Hala aynı şeyler söyleniyor. Dolayısıyla ilim, irfan, hikmet hak üzere olmaktır. Her şeyi haktan bilmek, her şeyi hakka bağlamaktır. Kısaca böyle diyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Ee, İrfan felsefe mi, tefekkür mü diye bir bölüm var.
Tabii.
Felsefe nedir, tefekkür nedir? Buna dair bir bilgilendirme yapabilir misiniz?
<laughs> Evet. Ben, benim doktora tezim e, Bilkent'te yaptım. Liberal demokrasinin teorik eleştirisi, felsefi eleştirisi. Ahlaksızlığı üzerine. Dolayısıyla ben Batı felsefesini biliyorum. Hatta Türkçe felsefe kitabı pek okumuş değilim. Ya İngilizce ya Fransızca okumuşum, asıllarından okumuşumdur. Ee, o yüzden niye? Çünkü uydurukçalardan bir şey anlamıyorum. Tinsel bilmem ne, özcü bir şey anlamıyorum. O yüzden e, İngilizce aslı, Fransızca aslı bana daha anlaşılır geliyor maalesef. Dolayısıyla felsefeyi biliyorum. Felsefe yolunu kaybetmişlerin düşüncesidir. Hikmet yolunu bulmuşların düşüncesi. Müminin tefekkürüne hikmet denir. Felsefe denmez. Çünkü felsefe Allah yok sayılarak yapılan düşünsel faaliyettir. Allah'a inandığın anda felsefe yapamazsın. Çünkü alem boş değil. Sahibi var. Yaratılmışlara bakıp kafana göre bir dünya kuramazsın. Niye? Yaradanı var. Efendim bu işler şöyle olur böyle. Uzun boylu konuşamazsın. Niye? Bildireni var ve tebliğ edeni var. Allah var, Resulullah'ı var. Sen buna bağlandığın anda felsefe yapamazsın. Efendim çok büyük eksik. Tüh!
Felsefe yapamadık, biz insanlıktan çıktık. <laughs> Arkadaşlar, felsefe bir ihtisas alanı. Bir ihtisas alanı. Mesela ben siyaset felsefecisiyim. Ee, siyasi etik diye ayrı bir alan da var. Siyasi etikte uzmanlaşmam için benim o konuda çok tahsil etmem lazım. Çok şey okumam lazım. Ki onu okudum doktoramı yapmak için. Daha önce o alanda uzman değildim. Ne yaptım? O ihtisas alanı için çabaladım. Birçok şeyi okumak zorunda kaldım. Düşünmek zorunda kaldım. Felsefe de öyle. Efendim çocuklar için felsefe. Ahmaklığın gereği yok. Çocuk felsefe yapmaz. Çocuk çünkü hakka bağlıdır zaten. Arkadaşlar gerçeği aramak. Gerçek Allah'tır lan. Allah'ın ismi zaten gerçektir. Bak Bektaşi nefeslerinde ne geçer? Gerçek demine hü derler. Bu şey Nevbet'te de vardır. E şimdi çünkü Cenab-ı Hak diyorsun. O hak nedir? El Hak. Allahu Teala'nın ismi şerifi. Hakikat demektir. Gerçek. Efendim biz gerçeği arıyoruz. E sen Müslüman değil misin? He. Lan ne gerçeği arıyorsun? Gerçeğin içindesin. Bırakın gerçeğin kenarında. Aa gördüm galiba izlerini. Sen gerçeğin içindesin. Mümin demek dünyada hiçbir kimsenin keşfedemeyeceği kadar yaradanıyla hemhal olan demek. Senin haberin olsun olmasın. Senin haberin olsun. Haber olana zaten arif derler. Yani Allah'ın hep beraber olduğunu, kendisiyle beraber <laughs> olduğunu bilen zaten arif olur. Veli dediğin zatlar onlardır yani. E biz şimdi dolayısıyla felsefe eşittir düşünce. Veya şöyle diyelim, kaliteli düşünce, şık düşünce, felsefe. Eğer felsefeyle ilgilenmiyorsan sen düşün yani inek sürüsünden birisisin. Efendim İslam, efendim İslam felsefe tarihi. İslam'ın felsefesi olmaz. Saçmalamanın manası yok. İslam düşüncesi diyebilirsin. Çünkü felsefe her çeşit düşünceye denmez. Bir çeşit düşüncedir. Ve mutlaka ateizme dayanır. Hiç kimse din, bir dine bağlanarak felsefe yapamaz. Çünkü felsefenin birincil sorunu zaten gerçektir. Yani ben kimim? Gerçek dediğim şey nedir? Bununla başlarsın. Bunun bu sefer bilme yolları, değerlendirme yolları ve mücadele, cedel yolları. Dolayısıyla felsefeye müminin ne ihtiyacı var? Yani bilince ne oluyor? Müminin ulaşmak istediği şey Allah'a yakınlaşmaktır. Aslına yakınlaşmaktır yani. Felsefe sana Tanrı'yı bulma garantisi vermez. Kelamcılar felsefeyi kullanır, İmam Gazali Hazretleri de. Ama mantık yönünden, muhakeme yönünden kullanır. Postülaları yönünden kullanamaz. Bak hemen dinden çıkarlar. İbn Sina ve Farabi olduğu gibi. Niye? O sözleri parlak sayıyorlar. Aristo söylemiş, Eflatun, muallimi evvel, muallimi sani. Vay be. Babalar eski Yunan'da neler söylemiş. Evet, ondan da alacağım var tabii ki. Hikmet çünkü her yerdedir. Yani bir kafirin dilin, dilinden de çıkabilir. Mümine her yer açıktır, eyvallah. Fakat sen zaten otuz tane yemeğin olduğu bir menün var. O menüyü kenara bırakıyorsun. Gidiyorsun başka bir menüyle uğraşıyorsun. Sonra yediğin mideni bozuyor falan filan. Aynen onun gibi.
E şimdi adamlar kıdem noktasında hapı yuttular. Alemin diyor evveli var diyor. Haşa, Tanrı'nın evveline doğru gidiyor iş. Mecburen oraya doğru gidecek. O yüzden ipi nereden tuttuğunuza bakar. Felsefe yiğitlerin işidir diyeceğim gibideki şey gibi. Yani kahramanlığın işidir. Ama öyle insanlara olmazsa olmaz efendim mutlaka felsefe öğretmek lazım. Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Belli kısım insanlar, teorik işlerle uğraşanlar evet felsefe bilmesi iyidir. Mantık yönlü bilmeleri iyidir. Zaten e, onu da Müslümanlar medrese biliyorsunuz. Müfredatlarında hala vardır. İsa Guci okunur vesaire. Ee, onda zaten bir sorun yok. Fakat böyle felsefe efendim e, gerekiyor, düşünmemiz lazım. Demek ki felsefe lazım. Alakası yok. Bir de şu beni çok rahatsız ediyor. Bazı YouTube kanallarına bakıyorum, bazı şeyler. Adam e, dindar, ehli sünnet, düzgün bir genç. E, bir video yapmış, hangi felsefe kitapları okuyalım diye. Güzel kardeş, Müslümanlar yeterince Aristo, Eflatun duydu. Yeterince Kant, Heidegger duyduk. Biraz İbni Haldun duymamız lazım. Biraz Kindi duymamız lazım. Biraz Taşköprüzade duymamız lazım. Sen kimin reklamını yapıyorsun? Arkadaş zaten bir asırdan beri, hatta iki asırdan beri, Tanzimat'tan beri kafir isimlerin reklamıyla ağzımız burnumuz doldu be. Bakın ben hep batılı eğitimden geçmiş bir adamım. Fakat kendi gayretimle ben klasik alimleri, ilimleri okumaya çalışmışım. Ta Boğaziçi'ndeki talebeliğimden beri. Ya bir örnek vereceksen Müslümandan ver. Propaganda yapacaksan Müslümanın ismini duyur. Onun kulağına bir Müslüman ismi gitsin. Bilmediği bir isim. Taşköprüzade kim ya? Gelenbevi kim ya? Değil mi? Babanzade kim ya? Sait Halim Paşa. Bu kim ya? Desin ya. Heidegger'de Heidegger. Habermas'ta Habermas. Ne yapıyorsunuz ya? Kafirlerin propagandasını yapıyor. Habermas kendini kurtaramadı ki seni kurtarsın. <laughs> Habermas kendini kurtardı mı? Cehenneme. Müslümanın ilim gayreti de Allah'ın mağfiretine doğru bir vesile olsun diye yapılır. Cehenneme giden adamların kuyruğuna takılırsan sen de onlarla beraber gidersin. Nitekim öyle oldu. Somut örnek vermiyorum. Benim çok yakın arkadaşım olup deistliğini ilan edenler var. Hangi yoldan gittiler biliyor musunuz? Bu yoldan gittiler. Ha demek ki felsefe okumamak lazım. Onu demiyorum. Ehli olan, usulüyle öğrenen istifade eder. Tümünden değil, seçerek. Seçmesi için ne gerekiyor? İslami ilimlere ve usullere sahip olması lazım. Niye? Hak ve batıl nedir? Nasıl ayırt edeceğim? Hak ve batıl tanımın olması lazım. Bizde o yok abi. Yalın kılıç giriyor adam felsefenin içine. E doğrusu yok, yanlış yok adamın kafasında. Bir bakıyorsun üç dakika sonra küfür sözü söylüyor. Bilmiyor ki küfrün ne olduğunu bilmiyor. Öğrenmemiş. Yani akaid bilmiyor. O yüzden ancak donanımlı insanlar bu meydana çıkabilir. Zırhını giyecek, eline mızrağını alacak vesaire vesaire. Altında iyi bir biniti olacak vesaire. E bunlar yok. E, yalın kılıç e, benim gibi kabak kafa falan e, çıkarsan yarı yolda kalırsın. E, arkadaşlar bu düşünme felsefe ayrımını bilmek çok önemli. Hikmet bulmuşların düşüncesidir. Felsefe kaybolmuşların düşüncesi. Bak zavallılar bulamadan gittiler. Aristo çok düşündü. Çok yazdı. İnanılmaz. Hayal aleminde dünyalar kuruyor, dünyalar yıkıyor adam. Müthiş. Eyvallah. Ne oldu? Sonuç? En günahkar bir Müslümanın ayak tırnağına erişemez. Kıymeti yerli yerine koymak lazım. Fikrinden istifade ederim, kişiliğinden etmem. Bu ikisini herkesle ilgili, benimle de ilgili ayırmak lazım. Fikrinden, şurasından istifade ederim. Şuradan edilmez. E bu o insana haksızlık değil ki, hakkıdır onun. Çünkü adalet her şeyi yerli yerine koymaktır. Doğruya doğru demektir, eksiğe eksik demektir. Müminler için böyle olduğu gibi kafirler için daha da şüphelenmeniz lazım. Kafir bir şeyi söylüyorsa büyük bir ihtimalle batıl üzerine söylüyor. Hakkı bilmiyor ki üzerine ışık düşsün de ışıklı bir şey söylesin. Tesadüfen arada bir cam kırıklarından yansıyan parlaklıklar gibi parlaklıklar görürsün. Hatta benim mesela Kant'ta gördüğüm gibi yer yer hakikat sınırına çok yaklaştığını görüyoruz zaman zaman. Fakat işte küfür öyle ya, hidayet olmayınca abi geliyor pimpon topu gibi o sınıra geliyor, birden gene yeniden karanlığa doğru zıplıyor. Dolayısıyla buna dikkat etmek lazım. Felsefeyi ancak ehil olanlar okuyabilir, istifade edebilir. Onların da İslami altyapılarının çok kuvvetli olması lazım. Yoksa hak ile batılı bilmeyen adam hak ile batılı birbirine karıştırır.